Yeni nesil kripto platformu Coinoxs TV'den herkese merhabalar. Ben Fatih. Bugün yeni bir seriye başlayalım istedik. Son zamanlarda özellikle çok fazla yeni yatırımcının piyasaya katıldığını biliyoruz ve onlar için yeni bir seri oluşturduk. Nelerden bahsedeceğim bugün? Kripto para nedir? Onunla başlayacağız. Bitcoin'in hikayesini kısaca özetleyeceğim. Kripto paraların kullanım amaçlarını, neden kripto paralara yatırım yapılıyor, şu an neden bir yükseliş trendi var? Bunlardan bahsedeceğim arkadaşlar. Öncelikle kripto para nedirle başlayalım. Kripto paralar bir çeşit bilgisayar yazılımları aslında. Bunlar merkeziyetsiz, herhangi bir merkeze bağlı olmayan ve zor algoritmalarla oluşturulmuş bilgisayar yazılımları. Bunların değerlenmesinin sebebi ise, yani belli bir değere ulaşmasının sebebi ise zaman zaman projelere bağlı olarak bu kripto paraların o projelerin performanslarına ve popülaritesine göre piyasanın da uygun durumda olmasıyla beraber yükselmesi ya da düşmesi şeklinde değerlendirilebilir. Şimdi bu piyasanın en önemli özelliklerinden biri elle tutulmayan, gözle görünmeyen bir varlığa yatırım yapılması. Bu tabii ki başlarda çok yadırgandı. Özellikle Bitcoin'in ilk çıktığı 2009-2010 yıllarında zaten değerinin neredeyse sıfıra yakın olmasının sebebi başlarda anlaşılamamasıydı. Fakat daha sonra merkeziyetsizlik kavramı, işte herhangi bir hükümete ya da herhangi bir ekonomiye bağlı olmamak, bağımsız olma kavramı, sınırlı olma kavramı Bitcoin'e zamanla değer katmaya başladı. Kripto paraların da aslında, şu anki kripto paraların da aslında arzının sınırlı olması da onlara ekstradan bir değer katıyor. Evet, Bitcoin'e devam etmek istiyorum. Çünkü Bitcoin bütün bu kripto para piyasasının oluşmasını sağlayan ilk kripto paramız. Ardından Ethereum, XRP gibi bazı projeler de çıktı. Ama biz öncelikle Bitcoin'in ne olduğunu, nasıl ortaya çıktığını bir yeni yatırımcı isek bilmemiz gerek diye düşünüyorum. Bitcoin 2008 yılında Satoshi Nakamoto isimli, daha doğrusu takma ad olarak kullanılan bu isimle beraber bir grup ya da kişi tarafından ortaya atıldı. Bizim white paper dediğimiz bir teknik dokümanla beraber internette yayıldı. Tabii başlarda amacı ve kullanım alanları algılanamadı ya da işte hedef olarak gösterdiği küresel finans sistemine bir tepki olabileceği düşünülemedi. Açıkçası ciddiye alınmadı. O yüzden de fiyatı ve değeri sıfıra yakındı arkadaşlar. Uzun bir sürede değeri artmadı.
Daha sonraları Bitcoin'in aslında sınırlı bir varlık olması, sansüre karşı bir tepki olarak doğması, küresel finans sistemindeki sınırsız arz tepki olarak doğmasıyla beraber yavaş yavaş değerini bulmaya başladı. İnsanlar tabii dijital çağın da getirdiği bir öngörüyle artık Bitcoin'e yatırım yapmaya başladılar. Ve bu merkeziyetsizlik yavaş yavaş dünya piyasalarında yer bulmaya başladı ve kripto para borsaları ortaya çıkmaya başladı arkadaşlar. Önceleri Bitcoin insanların kendi bilgisayarlarında kazdığı ve saklayabildiği bir ürün iken daha sonra soğuk cüzdan dediğimiz kripto para cüzdanları ya da kripto para borsalarında saklanabilen bir varlığa dönüştü. Tabii kripto para borsaları oluşunca ortaya diğer altcoin'ler de çıktı. İşte en meşhurlarından bildiğimiz Ethereum, XRP gibi projelerde yavaş yavaş değerlenmeye başladılar. Şimdi Bitcoin'in şu anki değerini bulması süreci de tabii biraz arzının sınırlı olmasıyla alakalı. 21 milyon adet toplam Bitcoin üretilebiliyor ve bunun çok büyük bir kısmı aslında üretildi. Bu da tabii ki bilgisayarlarda çok zor işlemler başarıldıktan sonra üretilebiliyor ve her geçen yıl Bitcoin üretmek daha zor ve maliyetli oluyor. Şimdi bir ürünün arzının sınırlı olması ve üretiminin zorlaşması onun fiyatının yükselmesi için bir etken. Tek başına yeterli değil ama bir etken ve şu an Bitcoin bunu fiyatlıyor. Çünkü biz geçen yıl halving dediğimiz yarılanma ile Bitcoin ödüllerinin daha düşürüldüğünü biliyoruz. Ve insanlar daha çok emek harcayarak daha az Bitcoin'e sahip olabildikleri için de şu anda Bitcoin bize göre sebeplerden biri bu. Bunu fiyatlıyor arkadaşlar. Peki biz Bitcoin'i nereden alabiliriz? En önemli kısımlardan biri bu. Kesinlikle Bitcoin'i ya da diğer kripto paraları almak için kimseye para vermenize gerek yok arkadaşlar. YouTube'daki videolardan izleyebileceğiniz kadarıyla rahatlıkla bir kripto para borsasına kayıt olabilirsiniz. Ve o kripto para borsasına para yatırarak istediğiniz altcoin'i ya da Bitcoin'i satın alabilirsiniz. Burada Coinoxs bünyesinde de biz kripto para satışı yapıyoruz. Dilerseniz yüz yüze, dilerseniz uzaktan soğuk cüzdan transferi yaparak da biz burada kripto para satışını gerçekleştirebiliyoruz. Son kez tekrar etmek istiyorum. Kesinlikle ve kesinlikle bu çünkü yeni yatırımcı için önemli. Bana kripto para al diyerek insanlara para vermenize gerek yok. Herkes kendi işlemini lütfen kendisi takip etsin. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın.